Proje ve program dışında yine yeni ve güzel bir projeyle birlikte Sayın Başkanımızın öncülüğünde ve ferasetinde gençlerimiz adına güzel bir projenin tanıtım toplantısı için buluşmaktayız. Her birinize teşriflerinizden ötürü hoş geldin diyoruz, teşekkür ediyoruz. Ve bu güzel programın ufak bir tanıtım videosu olacak efendim. Bugün ne ile karşılaşacağız? Geleceğimiz için, gençlerimiz için ne yapıyoruzu tanıtan bir dakikalık bir videomuz var. Arkadaşlarımızdan hazırsa ekrana yansıtmalarını rica ediyorum. Evet, bu pandemi sürecinde en çok gerçekleştirdiğimiz ve geleceğimiz olan gençlerimiz adına güzel bir yatırım olan dijital kütüphane projemizin tanıtımını gerçekleştirmek üzere alkışlarınızla Darıca Belediye Başkanımız Sayın Muzaffer Bıyık'ı kürsüye davet ediyorum efendim.
Evet, bence öncelikle kıymetli Milli Eğitim Müdürümüzü, değerli başkan yardımcısı arkadaşlarımızı, AK Parti kadın kollarımızı ve ilçe başkan vekilimizi, değerli basın mensuplarımızı, kıymetli müdür arkadaşlarımızı ben de saygıyla selamlıyorum. Malum pandemiden dolayı sadece daraltılmış bir basınımıza bu konuyu aktaracağımız, yaptığımız işleri paylaşacağımız, özellikle eğitimle alakalı konularda bilgilendirme yapacağımız bir toplantı düzenledik. Göreve geldiğimiz günden bu yana hele hele şu özellikle son süreçte Milli Eğitim Müdürlüğümüzle işbirliği içerisinde birçok projeyi hizmete almaya çalışıyoruz. Malum pandemi de bizim de yürüyüşümüzle alakalı bazı sıkıntılı süreçleri yaşattı ama hemen aksiyon almaya çalıştık. Özellikle bilgi evlerimizin tamamında EBA destek noktasına çevirdik.
Bilgi evlerimizin tamamını EBA destek noktalarına çevirdik. Malum bazı mahallelerimizde şu an ikincisini de yapıyoruz. Kitap kafeleri kurduk. Bunun yanında birçok konuda tekel binamız, eski tekel binamız, tarihi İskoliye Mektebi'nin alt tarafındaki tekel binamızı da şu anda Millet Kıraathanesi'ne dönüştürüyoruz. Milli Eğitim'den eğitim desteği alan 256 tane çocuğun evine ücretsiz bir yıllık internet, bu EBA ile alakalı süreç içerisinde bir yıllık ücretsiz internet temin ettik. Yine uzaktan eğitime destek amacıyla Kütüphane Müdürlüğümüzün uhdesindeki kıymetli öğretmenlerimizle beraber Darıca Belediyesi'nin resmi sayfalarında ve üniversite kurslarına hazırlanan bütün gençlerimizin faydalanacağı canlı derslerimize de başladık. Yine bunun yanında İskolye Sanat Akademimizi de kurduk ve içerisinde iş ve işleyişlerle alakalı da çok ciddi derecede bir yol aldık. Şimdi bugün tanıtacağımız, bugün aktaracağımız dijital kütüphane işi, seçim beyannamem de elimde benim. Arkadaşlar hazırlamamış ama ben onu bulmaya çalışacağım. Sunum yapıyoruz diye bu işin nereden başladığını anlatacağım. Seçim beyannamelerimizde 31 Mart'taki seçim beyannamesinde her okula dijital kütüphane diye bir başlığımız vardı. Konu başlığımız vardı. Vatandaşımıza söz verdiğimiz seçim beyannamemizde de anlattığımız her okula dijital bir kütüphane yapacağız diye söz vermiştik. Bu bizim seçim beyannamemizde olan bir çalışmaydı. Her okula dijital kütüphane sözü. Bunu EBA ile birlikte, özellikle pandemiyle beraber daha farklı bir hale getirelim istedik. Her okula değil, her cebe bir kütüphane indirelim istedik. Ve bu konuda ekiplerimizin çalışmalarıyla birlikte böylesine bir dijital kütüphane ortaya çıktı. Yaklaşık bunu biz 3 aydır faaliyette bu. Ama biz ne tanıtımını ne lansmanını yaptık ne de Milli Eğitim Müdürlüğümüzle böyle bir protokolümüz, işbirliğimiz oluşmadı. Ama kendiliğinden duyumlarla beraber şu ana kadar 3000'e yakın öğrenci buraya kaydoldu. Ve şu anda hiçbir lansmanı yapmamamıza rağmen 3000 tane gencimiz bu eğitimden faydalanıyor. Bu kitaplardan faydalanıyor. Ben kısaca anlatmak istiyorum nelerin olduğunu. Tamam, şimdi aç. Ana başlığımız Darıca'da okumak bir başka, bilgiye yelken aç Darıca sloganımızla başladığımız bir çalışmaydı bu.
Değerli arkadaşlar, bunlar resmi veriler. Aslına bakarsanız içimizi de acıtacak veriler de var burada, kısmen de olsa. Kitap okumanın gerçekten hayata dair bizim hepimize birçok şeyi kattığını biliriz ama yani TÜİK verilerine göre baktığımız zaman Türkiye İstatistik Kurumu'nun yaptığı araştırmada Türkler günde 6 saat televizyon izliyor, 3 saat internete giriyor ancak kitap okumaya sadece 1 dakika ayırıyor. Bunlar gerçekten acı. İnşallah okuma oranlarımıza bakarsanız, 100 kişiden 4'ünün kitap okuduğunu varsayarsanız ki bunlar hepsi realitede gerçek bir rakam. İhtiyaç listesinin 235. sırasında kitap. Böyle bir garip bir liste var ama buradaki ana amacımız bizler de hem belediyecilik anlamında gençlerimizin kitaba ulaşmasıyla alakalı süreci hızlandırmak veyahut da varsa ortada maddesel engelleri de kaldırmayı arzu ediyoruz. Onun için biz bu işi ücretsiz yapmaktaki ana amaçlarımızdan bir tanesi de bu. Genç kitap okumak istiyorsa bir bedel vermesin. En azından bu bedeli Darıca Belediyesi olarak biz ödeyelim. Gençlerimiz de bu konuda bedel ödemek zorunda kalmasın dedik. Yine zamana ve mekana sınırlı kalmadan nereden olursanız olun. Burada tek bir şart var. Bizim Darıca sınırları içerisinde okumak ve sıfır ücret. 1 TL dahi ücreti olmadan istediğiniz yerde Darıca ikametlisiniz. Burada ben Darıca'da genel itibariyle nüfus yoğunluğu Erzurum ve Kars olduğu için söylüyorum. Erzurum'un ve Kars'ın bir ilçesine gittiğiniz zaman evinizde burada orada internet varsa bu hizmetten rahatlıkla faydalanabiliyorsunuz. Yani ben Darıca'da oturuyorum ama yaz tatili için 15 gün memleketime gittim. Orada internet yani buraya giremeyecek miyim diye bir korku olmayacak. Hakeza dijital bir platform ve uzağa yakın yok, internetin olduğu her ortamda Darıca'da yaşayan herkesin faydalanacağı bir ortam. Yine dijital kütüphaneler teknolojiye sizler de biliyorsunuz dayalı oluyor. Bunların temel özellikleriyle alakalı fiziksel herhangi bir sınırlaması veya mekansal bir sınırlaması yok. Çoklu erişim, aynı anda binlerce kişi buraya ulaşabiliyor ve aynı anda binlerce kişi bu hizmetten faydalanabiliyor. Zaman mekan yok. Gece, saat, sabah olmuş, akşam olmuş, gündüz olmuş hiç fark etmiyor. Yine saklama ve koruma imkanları sağlıyor. Dijital dünyanın böyle de bir güzelliği de var. Avantajları var tabii ki. Bilgiye internet aracılığıyla erişim gibi, hızlı ve kolay erişim gibi, mekandan ve zamandan tasarruf gibi, sürekli erişim gibi, güncel bilgiye erişim gibi, görüntü kalitesi gibi, belgenin korunup saklanması gibi de ciddi derecede avantajları var. Bizim bu dijital kütüphanemizin içerisinde neler var? Bizim her türlü bunlar konu başlıklarımız bizim. Askeri bilimden başlayıp tıpa kadar varan ciddi derecede kitap alanlarının bulunduğu yaklaşık 30 bine yakın kitap var. En altta gördüğünüz ders videoları diye bir konu başlığı var. Yani bu ders videoları Bu QR kütüphanenin geliştirilmiş hali. Yani bunu biz geliştirdik biraz da Darıca Belediyesi Kütüphane Müdürlüğü. Buradaki amacımız da bizim şu, bizim Kütüphane Müdürlüğümüz uhdesinde üniversite hazırlığı yapan, liselere, EYT'ye sınavlarına hazırlanan gençlerimizin burada dersleri var. İnşallah bunları da biraz sonra daha detaylı paylaşacağım. Bu konu başlığı içerisindeki konuların başlığı içerisinde 30 bin civarında kitabımız olacak. Yine Android ve iOS üzerinden indirilen bir program bu. Hepinizin de malumu. Cep telefonlarımızda rahatlıkla indireceğimiz bir program. İndiriliş şekli, işte az önce de konu başlığı arasında söylemiştim. İkamet eden, Darıca'da ikamet eden herkes bu uygulamadan faydalanacak. Ad, soyad, TC kimlik numaramızı girerek sözleşmemizin onaylanması durumunda giriş yap butonuyla birlikte girişimizi yapacağız. Çok basit bir kullanım ve çok basit bir girişimi var. Çok yani kısa bir şekilde anında burada da belki şu anda canlı olarak herkesin bu sistemi yükleyebileceği bir şey var. Bir de bizde misafir girişi var. Darıca'da ikamet etmeyen kişilerle alakalı yaptığımız bir uygulama. Bu da aslına bakarsan bu süreç içerisinde bize gelen taleplerle beraber oluşturduğumuz bir hal bu. Yani ben diyor Darıca'da oturmuyorum ama ben misafir olarak bu hizmetten faydalanmak istiyorum diyen gençlerimiz oluştu zaman içerisinde, bizim gördüğümüz süreç içerisinde. Bunlarda da bir tane mevcuttaki misafir butonunu gireceğiz ve mevcut üye olan bir arkadaşımız üzerinden onu da misafir olarak kabul ederek aynı hizmeti aynı kalitede almasını da sağlayacağız. Bu konuda da herhangi bir problem olmamasıyla alakalı bu çalışmamızı da misafir konusunda da geliştirdik. Yine kitaplarımız 28 farklı kategoride olup 30 binden fazla kitap olacak. Kendi kitaplığını oluşturmak gibi, yani vatandaş, genç kardeşimiz kendi okuduğu kitaplığı ayrı bir kitaplığa saklayıp burası benim kitaplığım, ben burada şu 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 kitapları okudum veya şu kitapları da okuyacağım diyerek bir kendine panel açabilecek bir aksiyonumuz da var bu bölümde. Yine kitap okurken daha sonra kaldığı yerden devam etmek gibi de bir özelliği de var bu kütüphanemizin. Not alma özelliklerimiz var. Yani yaşayabileceğimiz, kitap okuyan bir insanın kitap okuma esnasında yaşayabileceği bütün aksilikleri göz önünde bulundurulmuş tam donanımlı bir sistemden bahsediyoruz. Yani vatandaş kitap okurken not alabilecek mi? Kitapların üzerinde genellikle not alınır kitap okunurken. Bazı hani derler ya, bu konunun altını çizmek lazım diye altını çizdiğimiz konular vardır. Bizler de bu konuda bu sistemin ciddi anlamda altını çizilebileceği, Kaldığımız yerden devam edebileceğimiz ve kendi özel kütüphanemizi oluşturabileceğimiz bir alanda var. Az önce bahsettiğim ders videoları konusu vardı ya, hani 28 kategorinin harici bir kategori de bizim ekibimizin yüklediği bir kategoriden bahsetmiştim. Burada özellikle liselere giriş sınavı olan LGS için Türkçe, matematik, fen, İngilizce derslerinden sınav hazırlıkları, yani üniversite sınavı, sadece üniversite değil, liseye de alakalı biz bu çalışmanın gençlerimize bir altlığını hazırlamış vaziyetteyiz. Üniversiteye hazırlanan öğrencilerimizin TYT, AYT sınavlarının sorumlu oldukları derslerden hazırlık, eğitim videolarını bunları biz yükledik. Konu başlıklı bir şekilde bizim kendi öğretmenlerimizin kendi ekibimize çekmiş olduğumuz videoları da biz bu sisteme yükledik. Üniversiteye hazırlanan ve şu anda bu geçtiğim bu yılki üniversite sınavlarında bizim 20 küsur tıp fakültesi kazanan öğrencimiz var. Darıca Belediyesi'nin üniversite hazırlık kurslarından faydalanan öğrencilerimiz içerisinde. Bu güzel bir rakam. Bizi daha çok şevkimizi artıran bir çalışma ve bu işten faydalanıp da üniversiteyi kazanan da birçok kardeşimiz var. Yine sosyal ve kültürel anlamda videolarımız olacağı gibi bir yandan da klinik psikolog, yani pandemi sürecinde yani sadece eğitimle alakalı değil, bir de sosyal destek vermemiz gereken gençlerimiz de var. Özellikle bizim kadromuzda bulunan klinik psikolog üzerinden pandemi dönemi sorunlarından aile içi iletişim becerileri ve benzeri konularla alakalı birçok videolarımızı da biz bu sisteme yükledik. Yine bunun yanında sadece psikologla alakalı değil, bir de beslenmeyle alakalı da ciddi derecede problemler yaşıyoruz malum pandemi sürecinde. Yine diyetisyenimizle beraber pandemi döneminde beslenme, sağlıklı beslenme alışkanlıkları ve benzeri konularla alakalı videolarımız da bu sistemin içerisinde olacak. Zaman içerisinde günümüzün ve sürecin ihtiyaçları dahilinde inşallah Allah nasip ederse farklı kültürel ve sosyal alanlarda da etkinlik videoları da yine zamana ve mekana göre de yayınlamaya devam edeceğiz diyoruz. Darıca'da okumak bir başka, bilgiye yelken aç Darıca sloganımızla başlamış olduğumuz bu işte seçim beyannamemizde milletimize vermiş olduğumuz bir sözü daha yerine getirmenin gerçekten mutluluğu içerisindeyiz. Özellikle Milli Eğitim Müdürümüz de burada gerçekten gençlere önem veren, gençlerin yol yürüyüşünde onlara omuz atmak isteyen, gençlerin çok kutlu ve zorlu bir yolunda onlara yol arkadaşlığı yapmak amacıyla yola çıkmış bir belediye başkanı olarak onların hayatını kolaylaştırmak, kolaylaştıran iş ve işleyişlerin içerisine girmeye de gayret ediyoruz. Bu minval üzerine çalışıyoruz. Gayretimiz hep amacımız bu. Milli Eğitim Müdürlüğümüz öğrencilerimizle alakalı çok ciddi efor sarf ediyor. Öğretmenlerimiz çok ciddi efor sarf ediyor.
Bizler de eksik kaldığımız yerlerde, bizler de Darıca Belediyesi olarak, Kütüphane Müdürlüğü olarak, özellikle Kütüphane Müdürümüz bizim Milli Eğitim camiasından gelen okul müdürlüğü yapmış bir kardeşimiz. Hem o camiayı hem bizim camiayı, belediyecilik camiasını iyi bilen bir kardeşimiz. Dolayısıyla hem bilgi akışında hem tecrübe paylaşımlarında Allah'a çok şükür bir problem yaşamıyoruz. Çok şükür aldığımız yolda, gittiğimiz yolda, aldığımız etkileşim de gerçekten bizim doğru yolda olduğumuzu da bir yerde bir kendi kendimize öyle hissediyoruz. Ümit ediyoruz ki gerçekten bu yaptıklarımız bizim geleceğimizin şekillenmesiyle alakalı yaptığımız bir çalışma. Allah nasip ederse inşallah geleceğimizi şekillendirilecek bu süreçte Darıca Belediyesi ekibimiz de aktör olmaya çalışıyor ve gayret ediyoruz. Kıymetli basın mensuplarımıza bizleri yalnız bırakmadığı için değerli müdürümüze ve şahsınızdaki tüm misafirlerimize ayrıca teşekkür ediyoruz. Bu süreçle alakalı sorusu olan varsa da, evet Erzan abi maskeden tanıyamıyoruz. Buyurun.
Sayın Başkan, önce
Mikrofon arkadaşlar, mikrofon verin oradan.
geliyor ses gerçi, duyuluyor herhalde. Ha? Evet. Gerçi sesimiz böyle de duyulabilirdi ama hayırlı olsun, tebrik ediyorum öncelikle. Böyle bir çalışma bizim bölgemizde, ben hatırlayamadım ya da bilmediğim için soruyorum. Başka bir belediyede var mı bölgemizde ya da ülkemizde? Bu çalışmanın başlangıcıyla bu aşamaya gelişi ne kadar sürdü? Kaç kişilik bir ekip görev aldı? Ve bu sürekli güncellenecek mi? Teşekkür ederim.
Evet, genel itibariyle ders notları alakalı kısımlar kesinlikle güncellenecek ama yaklaşık 3 aydan bu yana uyguladığımız bir çalışma. Kütüphane müdürümüz ve değerli hocalarımızın eşliğinde yaklaşık 15-20 kişilik bir kadronun planladığı ve uygulamaya aldığı bir çalışma. Gerçekten arkasında bir emek, yoğun bir çalışma var. Ben sizlerin vasıtasıyla da ben ekibime de ayrıca teşekkür ediyorum. Güzel bir iş çıkardılar. Sürecin başından bu yana hep bilgilendiriliyorduk. Daha detaylı buraya geleceğiz, şu noktaya geleceğiz, şöyle olacağız, böyle olacağız diye. Elhamdülillah güzel bir şey ortaya çıktı. Beni en çok heyecanlandıran şu, bizim bu projeyi yaparkenki ana düşüncemiz Milli Eğitim Müdürümüzle beraber okullara gidip öğrencilerimize bunları tanıtıp lansmanını oralarda yapmakta arzumuz. Öğrencilere bir şekilde burada üyelikleriyle alakalı tavsiyelerde bulunup gençlerimizi kitap okumaya davet etmeyi arzu ediyorduk. Malum pandemiyle birlikte okullar kapalı. Ama buna rağmen ve bir ilk kez tanıtımını yaptığımız, sizler basın mensubusunuz ve sokaktaki dedikoduyu daha çok duyan bir toplumsunuz. Duymadınız böyle bir çalışmayı, doğru mu Darıca Belediyesi'nin? Çünkü paylaşmadık bile doğru dürüst kimseyle. Ama buna rağmen 3000 tane gencin bu işin içerisinde olması bizi gerçekten heyecanlandırdı.
Arzumuz mesela 43 bin civarında değil mi müdürüm? Öğrencimiz var bizim. 43 bin öğrencimiz var. Bunların hadi 15 bini, ben biraz farazi söylüyorum sevgili müdürüm. 15 bin bandındası ilköğretim okulu olmuş olsa 30 bine yakın, 27-28 bin civarında ortaokul ve lise öğrencisi var ki bunlar kitap okumayla alakalı gerçekten daha arzulu bir kitle. Onun için biz bunu 30 bine bağladık ama oldu ki dediniz ki yarın 40 bin tane kayıtlımız var. Bunun erişimini artırmak gibi bir şeyimiz de var. Elimizde imkanımız da var. Zaman içerisinde de etkileşimleriyle birlikte güncellenebilecek bir proje. Bunu da özellikle söyleyeyim. Güncelleme de yapabileceğiz. Değil mi müdürüm? İyi gidiyorum değil mi? Evet. Bölgede ilkiz.
Evet.
Kocaeli'de bildiğim kadarıyla bunu yapan bir belediyenin olmadığını biliyorum ama.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evet, var mı başka sorusu olan? Şu Ahmet Bey.
Başkanım, bu kapsamı tabii bilmek için soracağım. Kütüphanede ise özellikle ve özellikle günümüzde çok önemli olan bu KPSS hazırlık ve ÖSYM ve ÖSYM hazırlık soruları ve test soruları gibi kaynaklar olacak mıdır veya var mıdır? Teşekkür ederim.
Canlı ders bölümünde bunlarla alakalı üniversite sınavlı, KPSS bunlarla alakalı derslerimiz öğretmenlerimiz eşliğinde vereceğiz. Ama test konusu herhalde olabilir. Kaynak kitaplarımız da varmış bu işin içerisinde. Çok çapraz bir soru sordum. Çalışmadığım yerden kopya çektim ben de kütüphane müdürümüzden. Kaynak kitaplarımız da bu işin içerisinde olacak. Evet, var mı arkadaşlar başka sorusu olan? Herhalde konu anlaşıldı.
Başkan ileri geliyor, ileri gelmese şey olacak.
Evet, ben tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Başta Milli Eğitim Müdürümüze ve kıymetli basın mensubu arkadaşlarımıza da bizleri yalnız bırakmadığı için ayrıca teşekkür ediyor. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.